Tuttur'un sunduğu İknaa başlıyor.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Beşiktaş'ın iki golüne ben çok güveniyorum.
Çok çok fantastik bir önerim olacak.
Beşiktaş'ın.
Bana güvenin. yedi artıyı görüyorsanız oynayın.
Ya bence burada bir tarihi bir fark gelebilir yine Liverpool'dan. Ne der?
Bence bu maç alt. Oynar mıyım bilmiyorum ama alt.
Herkese merhaba. Tuttur'un sunduğu İknaa başladı. sekiz tane maçı konuşmak için karşınızdayız. Stüdyoda ben ve Serkan ve Ankara Merkez Stüdyolarında da <laughs> Genco Boran var.
İş insanı.
İş insanı Genco Boran Ankara'da önemli ihaleler peşinde yılbaşına girdi. <laughs> Nasılsın Genco?
Merkez Stüdyo'yu sevdim.
Evet. Ee, hızlıca başlayalım.
Başlayalım.
Ee, sekiz tane maçımız var. Cuma günü Rizespor Beşiktaş. Ne dersiniz? Yeni yönetim, yeni başkan, temiz sayfa. Futbolcular da şöyle bir başkanlarına bir hediye vermek istemezler mi?
Ve yeni hocalarına diyelim.
Ha, yeni hocalarına.
yüzde doksan dokuzda Sergen Yalçın olacak. Olmuştur bile belki şu sıralarda. Ee, ama o bir sonraki maçta takımın başında e, görev alır. Yine de tabii ki e, bu tip değişimler oyuncularda pozitif etki yaratıyor. Fakat Rize'nin de kendi evinde tehlikeli bir takım olduğunu, mutlaka gol attığını unutmayalım.
Evet. Evet.
Bu maçta ben K G var, iki buçuk üst şıkkını öneriyorum.
Benim de burada çok güzel bir seçimim var. Bunu da özellikle sizi ikna etmek istiyorum bu konuda. Beşiktaş'ın iki golüne ben çok güveniyorum.
Olabilir.
Galibiyetindense. Serdar Topraktepe ile beraber geçen sezondan beri Beşiktaş her maç gol atmış.
Atar.
Pozitif hava, altyapı hocası vesaire. E, artı o iki maçta e, Serdar Topraktepe Rize'ye denk geliyor. dört sıfır bu sahada, üç iki İnönü'de kazanıyor. Yani o da bir enteresan bir detay. E, şimdi dediğin gibi Rize gol atar. Beşiktaş'ın galibiyeti o anlamda belki biraz riskli olabilir ama iki golünü alalım bence kupona. Ne dersin Genco?
Olabilir.
Valla ben e, Serkan'la aynı fikirdeyim. E, Rize evinde çok çok iyi oynuyor. Rize'nin evinde oynadığı iki maçı izledim. Gerçekten çok ofansif oynuyorlar. O yüzden benim makul tercihim Serkan'ınkiyle aynı. K G var ve üst. Yüksek oran arayanlara da hem Beşiktaş'ın hem de Rizespor'un gol atma ihtimalini yüksek gördüğümden dolayı ilk yarı bir buçuk gol üstü denenebilir diye düşünüyorum yüksek oran için.
Kesinlikle. Yani goller çok makul, karşılıklı goller vesaire. Ben o işte bir açılan temiz sayfada Açıkçası kendi adıma iki golünü aldım Beşiktaş'ın.
Çok çok fantastik bir önerim olacak.
Öyle.
İlk yarı bir bir.
bir bir aynen olabilir.
Skor.
Çünkü bir
Ama çok fantastik, kabul ediyorum. Ama iyi oran.
ya Beşiktaş bu, bu, bu bundan sonraki maçlarında zaten artık e, her maçını böyle bir farklı bir havada oynayacak. Beraberlik çok işine yaramayacak. O yüzden Beşiktaş'ın bundan sonra çoğu maçı gollü geçer. Bu da onlardan biri. Ya kuponuma da yüzde doksan koyarım diyelim ve devam edelim. Galatasaray Göztepe. Yani Galatasaray gerçekten golleriyle, kornerleriyle sezon başından beri istikrarlı biçimde kazandırıyor.
Nereye varacağımı anladın.
E ya söz konusu rakip de <laughs> Göztepe ya. Yani ligin flash ekibi büyük maçlarda ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'a da en az iki gol attı. Yani kaybedecek hiçbir şey yok. Galatasaray zaten maçları inanılmaz keyifli hale getiren. Burada hangi seçimde ikna olalım?
Şimdi arka arkaya beklentilerimi söyleyeyim. Oradan bir seçenek bulmaya çalışalım. K G olur. Galatasaray kazanır. Bence birden farklı skorla kazanma ihtimali yüksek ama riskli. Yani tek handikaplı Galatasaray iyi bir seçim olabilir ama oranlar çok cazip gelmiyor. Ben burada e, tekrar e, söyleyeyim, korner olasılığını e, göz önüne almalarını e, isteyeceğim. E, çok sayıda korner olur. Bol kornerli bir maç olur. Göztepe de kornerler bulur. Galatasaray kadar olmasa da. Bu sebeple ilk yarı artı yedi korner ya da bir kere o seçeneği kapattılar çünkü Galatasaray arka arkaya bir seri yakaladığı için. İlk yarı dört buçuk üst, beş buçuk üst, artık ne buluyorsanız. İlk yarıda bulduğunuz en üst seviye korner şıkkını işaretlemeyi öneriyorum.
Yani.
İyi bir oran yakalayacaksınız. Bunun dışında K G var Galatasaray galibiyeti, handikap bir Galatasaray galibiyeti gibi seçeneklere de bakabilirsiniz.
Genco?
Valla Serkan beni Galatasaray maçlarında, özellikle evindeki maçlarda kornerlere çok alıştırdı ve yani yüksek bir yüzdeyle de geliyor gerçekten. Bunun peşine takılmakta fayda var. A, altı buçuk üstü riskli olabilir ama, e, açıldığı takdirde beş buçuk korner üstünü ben de ilk yarıdan kesinlikle deneyeceğim. Kendi kuponuma da alacağım.
Bana güvenin. yedi artıyı göre, görüyorsanız oynayın.
Ee, henüz kornerler açık değil.
İlk yarı.
Maç günü de açık, açıklanacak büyük ihtimalle.
Evet.
Klasik bahislerden gollere yönelmek istiyorum. İlk yarı bir buçuk üst mü oynayayım, maç sonu üç buçuk üst mü oynayayım? Yakın oranlar.
İlk yarı bir buçuk üst daha mantıklı bence.
Evet.
Ben katılıyorum.
İlk yarı bir buçuk üst Galatasaray da mesela acayip bir oran olsa gerek ama ilk yarı bir buçuk üst galibiyet vermek bayağı riskli bir şey.
Tabii.
Çünkü ee, yani iki gol atacağını öngörüyorum ben diyorsun ilk yarıda.
Aynen. bir seksen bir abi ilk yarı bir buçuk üst. bir bir biter, iki sıfır biter.
O bir seksendir ama ilk yarı bir buçuk üst Galatasaray çok iyi orandır.
iki ve üstüdür. Aynen öyle.
Onu da söyleyeyim.
İlk yarı bir buçuk üstünü ben o zaman e, hemfikir kaldığımızı düşünüyorum klasik bahislerde.
Al abi bence.
Samsun Trabzonspor. E, Trabzonspor'un bir En azından bir böyle bir kara bulutları dağıttığına inanıyor muyuz?
Evet ama
Galatasaray maçı performans, üstüne ga- galibiyet geldi öyle ya da böyle.
ama bence e, tuzaklarla dolu bir maç. Benim burada önerebileceğim tek şey K G olmaz olabilir. Ama en önemlisini söylüyorum, alt. iki buçuk alt. Bu maç alt biter arkadaşlar.
Gerçekten.
Bakmayın üstün oranının daha düşük olduğuna.
Bakmayın yani üstün oranı da... E,
İlk yarı sıfır sıfır mesela fantastik bir başka öneri olabilir.
yani Serkan alt konusunda bence çok başarılısın. Hakikaten yani alt konusunda uyardığın maçların çoğu o şekilde bitti.
Evet. Ee, dediğimi yap, yaptığımı yapma noktasındayım ama şöyle, bunları söylüyorum ama kendim oynuyor muyum?
Hatta ya o olma İtal...
Alt üst oynamayı çok sevmiyorum ama gördüm mü de dayanamayıp öneriyorum. Bence bu maç alt.
Neler?
Oynar mıyım bilmiyorum ama alt bence.
Genco?
Ben burada, e, yüksek orana gitmeyi tercih edeceğim. Yani Trabzonspor'da kara bulutlar dağıldı falan diyoruz ama şimdi bu bir Karadeniz derbisi ve Samsunspor rakibinden çok daha iyi durumda. Ayrıca evinde oynuyor. Ekstra motivasyon Karadeniz derbisi olduğundan dolayı ben burada Samsunspor önereceğim.
Samsun kazanır.
Evet.
Evet.
E favori ama onu da kabul etmek lazım yani.
Tabii bir sürpriz.
Bence favorisi maçın Samsun.
Yani tabii canım hani bir seksen altı zaten Samsun'un oranı.
Düz galibiyet bir seksen altı.
Düz galibiyetin. Ee, Trabzonspor yensin yenilsin e, gol atabiliyor. Yani e, o öyle o anlamda bir seri yakaladı. Ofansif oyuncular biraz kendine geldi. Ama yani ben de açıkçası biraz iki buçuk üst konusunda şüphem var. Samsun'a biraz daha yakınım ne olursa olsun ama altı da beğendim.
Ama bir öneri daha getirmem lazım. Çok kafa karıştırmayayım ama beraberliğin oranı nefis. Onu söyleyeyim. Hani nefis bir oran.
üç yirmi bir. Yani iki buçuk alt düşünüyorsan zaten beraberliğe yakınsın demektir.
E ben iki buçuk alt yerine beraberliği tercih eden bir karakterim.
Okey.
Ama burada bir sorumlulukla hani gençlere veya e, bizi izleyen kardeşlerimize bir öneride bulunuyoruz. O sorumlulukla hareket ettiğimde altı daha makul buluyorum.
Gerçekten doğru. iki buçuk alt burada oynanacaksa en temiz alternatif olur. Ee, Manchester City West Ham. Nihayet Manchester City galip gelmeyi bildi. Ee, Genco da ilk yarı iki önermişti o maça. Ee, Leicester maçına ama yani abi Leicester gerçekten şu ara ligin en vasat takımı yani. Hani onu da yen artık.
İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil.
Ki ilk yarıda var ya neler kaçırdı.
Şaka.
E, şaka, direkten dönen toplar, Vardy'nin kaçırdıkları falan. Ya ben Manchester City'den hala ikna olamadım ama West Ham da çok uygun bir rakip.
Abi ben lakap taktım City'ye. Kupon katili City. Ya ocak söndürdü ya adamlar bu sezon.
Arsenal abi o benim için.
Bayağı ciddi yani. Büyük problem oldu. Bu sefer kazanır, bu sefer kazanır. Nasıl diyeyim abi ben şu anda? Bu sefer kazanacak arkadaşlar. İlk yarı City falan nasıl diyeyim?
Biz sözü mister mister Boran'a bırakalım.
Bence ona bırakalım abi.
Premier Lig uzmanımıza.
Ben hiçbir şey diyemiyorum abi. Yani
Val E- Efe yani e, evet Leicester maçında ilk yarı City önerdim ama dediğin gibi Leicester'ın savunması inanılmaz arızalı. Van Nistelrooy'un kesinlikle düzeltemediği bir nokta. E, o yüzden yani City'nin ne kadar kötü giderse gitsin yenmesini beklediğim bir takımdı ama West Ham'da aynı şeyleri söyleyemeyeceğim.
Hmm.
E, ben burada City galibiyeti riskli olduğunu düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Ben burada denesem denesem West Ham'dan gol beklerim. O yüzden K G var ve üst olabilir bir sürprizden kaçmamız açısından.
Hmm, güzel.
Çünkü West Ham'ın gol atmasını bekliyorum ben. Ee, dediğim gibi City galibiyetini düşünenler varsa çok güvenmemelerini tavsiye ederim. Çünkü Leicester farklı bir kulvardı. Çok kötüydü savunması. O yüzden güvendim. Ama West Ham çok daha derli toplu bir takım.
Ya zaten Manchester City yer. Yani öyle söyleyeyim, Manchester City'nin savunma inanılmaz özgüvenini kaybetmiş. Yani her maç ne bireysel hatalar yapıyorlar. Evet yani West Ham kağıt üzerinde yine kolay geçecekleri bir rakip gibi gözükse de dediğin gibi o gol yeme serisi sürebilir. Ama City'de atar.
ya ben illa oynayacağım diyen de bir korner zorlayabilir burada.
Zorlasın. Doğru. City'nin maçlarında o şekilde oluyor. Ama karşılıklı gol var da bu maçta e, makul. City öyle kolay kolay kalesini gole kapatamayabilir iki maç üst üste. Pazara geçelim. Bu, e, Fenerbahçe Hatayspor. Yani, yani evet.
Bankom.
E, Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada artık e, tekrar şampiyonluğa olan inancını göstermesi için bir farklı da kazanması gerekiyor. Yani tamam, klasik bir öyle bir Mourinho galibiyeti pek tatmin etmeyecek şu anki durumda taraftarı. Hatay'da çok uygun bir rakip. Ee, çok farklı bir ve gollü bir Fenerbahçe galibiyeti kuponlarda yer almalı mı?
Ya şimdi şöyle, tabii lige bir şekilde verilen aralar milli maçtır, yılbaşıdır veya işte devre arasıdır. Ee, büyük takımlarda bazen negatif etkiler yaratabiliyor. Ee, nasıl döneceğini bilmiyoruz. Hani Fenerbahçe bıraktığı yerde mi? Ama öyle konuşmak zorundayız. Ee, çünkü hani antrenmanları da yirmi dört saat takip ederek e, bir tahminde bulunmak mümkün gözükmedi. Hele böyle bir dönemde. E, Fenerbahçe Hatay'ı yener. Bir kere onu söyleyelim ama benim bankom e, içinde e, hemen hemen tüm kuponlarımda olacak bir maç olarak görüyorum bunu.
Evet.
E, ilk yarı bir buçuk üst gol atar Fenerbahçe.
Takım.
Bak, bir buçuk üst Fenerbahçe galibiyeti ya da Fenerbahçe ilk yarıda bir buçuk gol atar.
O çok iyi veriyor.
Orada tercihinizi yapın ama benim önerim Gönül rahatlığıyla ilk yarı bir buçuk üst Fenerbahçe galibiyeti.
Ya e, zaten e, dediğin gibi yani bu maçta gollü bir Fenerbahçe'nin dört gol atacağını falan düşünüyorum ben de.
Ya, olması gereken bu.
iki buçuk üst bile bir kırk bir veriyor Fener'in düz üç golü.
Yani ama şöyle söyleyeyim, olmadı diyelim bu tahminim. Ya lige verilen arada bunlar ne yaptıysa kardeşim falan diye bir bahane var. Hep oluyor biliyorsunuz milli maç aralarında dönüşlerde falan.
Hmm, ya ama aksine bence bu ara Fenerbahçe'ye yaramış olması lazım.
Ee, yaramış olmalı.
Rakip de çok müsait.
Psikolojileri açısından.
Psikolojileri açısından e, yani
Bak ilk yarı diğer bile düşünülebilir.
e, ne dersin Genco? Ne, ne yapıyor? Bu maçta bir, bir, bir fırsat var bence.
Var.
Ya Fenerbahçe'nin üç golü bile bir kırk bir abi. Öyle ya da böyle. Yani tamam mis gibi arayıp da bulamadığımız oran.
Ama işte iyi, ilk yarılara girersen yükseltirsin abi.
Tamam biraz daha yükseltelim. Yükseltebiliriz. Ne dersin Genco? Alalım mı kupona?
Ben Serkan'dan bir tık daha temkinli yaklaşma taraftarıyım. O da Fenerbahçe ilk yarıdan maçı kazanır. Yani ben Fenerbahçe'nin hızlı başlamasını ve öne geçmesini bekliyorum ama
Hmm.
O da bir kırk falandır.
ikinci gol gelir gelmez mutlaka oranı arttırmak için denenebilecek bir şey.
Birden bir diyorsun.
Ve bir de sabah şeyi gördüm ben. Ee, Jose Mourinho bir fotoğraf koymuş.
Evet.
Herkesin yeni yılını kutlamış. Hatayspor'u çalışırken, Hatayspor maçlarını izlerken e, o da hoşuma gitti. Yani Jose Mourinho da dersini çalışıyor. Dediğim gibi e, evet Efe, bu bir fırsat maçı gibi gözüküyor.
Yani
Farklı bir Fenerbahçe, bol gollü bir Fenerbahçe galibiyeti gibi gözüküyor ama ben temkinli ilk yarı Fenerbahçe e, oynardım.
Fenerbahçe'nin ilk yarı iki gol atmasına iki nokta on bir veriyor. Hatay savunması çok sıkıntılı bir takım.
Nefis.
Kaleci, savunma.
Nefis abi nefis. Bak ben gerçekten bankom. Samimiyetimle söyledim. Zaten görecekler uygulamada oynadığımı.
Ya Beşik, Beşik, Beşiktaş iki gol, Galatasaray ilk yarı bir buçuk üst, Fenerbahçe ilk yarı bir buçuk üst. Böyle tak tak bire sekize yaklaştık.
Süper Lig'e bağlayabiliriz.
Süper Lig'e bağlayabiliriz ama Liverpool Manchester United.
Ama bir fırsat maçı daha geliyor.
Genco ikna et üç maçtan daha güzel olduğuna. Liverpool, bak Liverpool da mesela gol olup yağacak gibi geliyor bu maçta. Gerçekten bu hafta fırsat maçlar var.
Bana da.
Yani ne dersin Genco Liverpool maçına?
Valla bu maç hakikaten e, yani United'daki sorunlar bitmedi. E, savunma zaten sürekli e, kalecinin önündeki dörtlünün sakatlardan dolayı değişmesi Manchester United'ın en zayıf noktası oldu. Liverpool'da şu anda Muhammed Salah önderliğinde hücum hattı çıldırmış durumda. Yani hakikaten çıldırmış durumda.
Evet.
Ben e, abartacağım. İki handikaplı Liverpool galibiyeti önereceğim.
Yani.
Vış.
Bir yedi sıfır vardı değil mi geç, e, yakın bir zamanda Liverpool United. Böyle bir fark gelecek gibi burada yani. Manchester United'ın savunma falan, Liverpool dediğin gibi hani Liverpool'u mesela kendi evinde Ipswich, Leicester falan maçlarında yine böyle bir elinin
Çok kötü.
İlk golü yemişti galiba değil mi?
ayarı olabilir ama aynen. Yani Fulham'a falan da bir çok aksi bir durum olmazsa bir de Manchester United'ı çok iştahlı olacaktır Liverpool Manchester United'a karşı.
Liverpool yani ilk golü bulursa farka gider.
Evet.
Ya bence burada bir tarihi bir fark gelebilir yine Liverpool'dan. Ne oynuyoruz Genco? Liverpool kazanır ve bir şey mi?
Artı iki handikap dedi.
Artı iki handikap.
İki handikap. İki handikap.
Yani Liverpool kazanır ve iki buçuk üst sanki bankoların bankosu gibi. Valla bu hafta çok güvenilir seçimler var.
Bence çok, yani iki handikaptan çok daha düşüktür onun oranı.
Evet. İki handikaplı Liverpool.
Vallahi olur ya. Olabilir.
Makul kuponlarda.
Olmaz diyemem ama tek bir kritik nokta var. İlk golü yerlerse ki yiyebiliyorlar biliyorsun. Onu sorun etmiyorlar. Yani paldır küldür gidiyorlar çünkü.
Evet. İki fark, iki handikap için üç farklı kazanması gerekiyor.
Evet.
Üç fark.
Bu arada şimdiden açıklanmıyor ama maç gününde açıklanacaktır. Muhammed Salah da çok ekstra işler yapıyor. Ee, bu şimdi üç bir yendikleri maçtan önce beş şut atarı açılmıştı ve beş şut atmıştı. Totalde beş şut atmıştı. Kaleye bulan üçü, e, vardı isabetli. Son maçta da yine Salah ya beş ya altı tane totalde şut çekti. Yine Salah rakip kaleye, e, beş şut çekebilir. Yani kaleyi tutan değil ama, e, rakip kaleye yani, e, çekeceği totalde beş şutta kişisel olarak denenebilir. Çünkü Salah gerçekten coşmuş durumda.
Hmm. Bir de e, bu e, tatil haftaları o Boxing Day'de falan takımları incelemiştim. Liverpool böyle bu, bu, bu fikstürlerde böyle coştuğu zaman ha, gidene dört gelene beş atıyor. Yani böyle sıkışık fikstürlerde aksine ona fayda sağlıyor.
Tutulamaz.
Vallahi ne diyeyim işte Liverpool'un dört golü, üç handikaplı kazanırı falan e, hakikaten o da çok güvenilir gözüküyor.
Üç handikap çok çok abartı olmaz mı?
Ya üç farkla özür dilerim kazanması Genco'nun dediği gibi.
Ha.
Bu da bence kuponlarda yer alabilir. Keza Paris Saint-Germain Monaco, o maça da geçelim.
Onu bence sen bir başla da biz arkandan gelelim çünkü.
Ya bu maç Doha'da. Süper Kupa finali. Gösteri maçı olacak bu. Klasik yani e, o, orada Fatih Hoca falan da hemen misafirperverliğini göstermeye başlamış. Şeyle Kenan Yıldız'la falan buluşmuş. Yani biliyorsunuz bu biz de bunu e, denedik. Bu Körfez ülkelerinde e, Süper Kupalar oynanmaya başladı. Kendi çapında bir, farklı bir, bir vitrin amaçlanıyor. Ama özünde bu maçların amacı yani gösteri maçı şeklinde olması. Yani burada da yani iki buçuk üst faiz bence.
Yani bu maç tutup oraya kadar takımlar kalkıp gitmişler. Az gollü maç oynamazlar. Bir İsrail'de oynanmış bir kup, Süper Kupa finali. dört sıfır Paris kazanmış. Hani önünde bir havuç oldu mu Paris vites arttıran bir takım. Ha, on sekiz Aralık'ta da bu iki takım ligde karşılaştı. dört iki kazandı Paris. Yani zaten gollü geçmeye aday bir maç. Ee, böyle bir tarafsız sahada falan üç buçuk üst mü, iki buçuk üst mü sadece kuponuma koyayım diye düşünüyorum.
İlk yarı bir buçuk üst nasıl olur?
Yani o da olabilir ama hani tarafsız saha falan belki goller biraz gecikebilir mi diye bir düş.
K G var.
Tabii tabii. Yani iki takım da gol atar. Ee, yani üç buçuk üst e, önerdim. Ee, gazetedeki foto maçtaki yazımda. Paris Monaco üç buçuk üst belirledim kafamda.
Ol, olabilir. Ee, iki buçuk üst Saint Germain kazanır. Böyle şeyler geliyor aklıma benim.
Yani
Yani çağrışımlar.
vallahi iki buçuk üst banko kuponlarında yer almalı. Üç buçuk üstte benim çıkarımım oldu. Dediğiniz gibi yani her türlü goller cazip gözüküyor. Roma Lazio.
Roma Lazio.
Sözü Serkan'a bırakalım.
İkna edilen,
Kırmızı kart olur.
ikna edilen Efe ama e, burada ben ikna oldum. İki buçuk gol üstü faiz hoşuma gitti. Ben bir kupon yaparsam bunu sadece oran arttırmak için iki buçuk gol üstünü koyacağım.
Bu devir bu devirde kimse yüzde otuz sekiz faiz vermez.
Mantıklı. Günlük.
Gayet iyi.
<laughs> Günlük iki saatlik. Şaka bir yana e, tabii ki e, olayın garantisi yok ama yani bu maçın amacı zaten bir şov yani. E, Doha'da e, umarım üzmezler bizi diye düşünüyorum ki genelde bu tip e, tarafsız sahada oynanan Süper Kupa finallerinde en az üç gol karşılıklı izledik. Roma Lazio.
Roma Lazio, Roma evinde e, Lazio gibi ezeli rakibi karşısında e, bir Roma derbisinde mutlaka gol atacaktır. Hani onu bir kere söyleyeyim. E, son evindeki maçta beş gol atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. E, bu maçta Roma galibiyeti beklenir, oranı da çok iyi. Ama risk almam diyorsanız e, ben sert bir maç beklediğim için kırmızı kart var seçeneğini öneririm. E, bu maçın atmosferi çok gergin olacak ve muhtemelen ki maçın ikinci yarısında en az bir kırmızı kart olacak. Ama yok ben burada doğrudan doğrudan doksan dakika sonuç oynamak istiyorum diyenlere e, Roma iki on altı iyi bir oran derim. Tek farklı Roma galibiyeti de olabilir.
Lazio Atalanta maçını izledim. Yani Lazio gerçekten sezon başına nazaran bir düşüş var Lazio'da. O gün fena Roma'da da bir kıpırdanma var.
Roma'da da bir kıpırdanma var yeni hocayla.
Dediğin gibi bu bir önemli bir derbi. Ee, bilmiyorum. Ee, yani Roma Roma'yı bir konusunda biraz hala şüphelerim var ama iki on altılık
iki on altı.
Yani Ranieri ile toparlanıyor Roma arkadaşlar.
oranda
Ben Romacıyım.
evet.
Yok yok Roma Yani Romacıyım. Roma'yı da tutacağım bak bu arada. Biraz tuttuğum takım maçlarını, yani ben bu maçı izleyeceğim ve Roma'yı tutacağım. O yüzden de mail ediyorum ben Roma'ya oynamaya. Yani Lazio'ya oynamam o maçta ben.
Aynen. Atalanta'da e, neredeyse geri dönüşe imza atıyordu. Şimdi e, o çok iyi oynadı.
Atalanta çok iyi oynadı o maçta da.
Özellikle ikinci, ilk yarı Lazio fena değildi ama ikinci yarı, hatta ben Atalanta maçı çevirir diye de düşündüm. Ki gol biraz erken gelse çevirecekti Atalanta. Lazio'daki düşüşü değerlendirebiliriz Roma.
Roma'nın maç geneli bir buçuk üst golüne de oynanabilir. Hani ya ben bunu bilemem, iki bir mi biter, iki iki mi biter, iki üç mü biter falan diyenlere.
Evet.
Yani Roma, Roma iki gol atar. Hani yer mi, yerse kaç tane yer onu bilmiyorum ama Roma iki gol atar arkadaşlar. Onu söyleyeyim doksan dakikada. Çok golcü bir takıma dönüştü bence evinde.
Rom beş sıfır Parma, bir bir Milan. Evet yani gidişi iki, iki golünü sevdim Roma'nın.
Yani Roma'nın iki golü doksan dakika.
Bugün bugün zaten bugün iki ve üç golünü kestirdiğim çok takım var bu fikstürde. Bak
Abi alıştık artık, kaçıncı haftalar ya?
Beşiktaş'ın iki golü, Fenerbahçe'nin ilk yarı iki golü, Galatasaray'ın ilk yarı bir buçuk üstü, Liverpool'un tek başına üç golü.
Olur. Olur. doksan dakikada olur.
doksan dakikada bunlar yani hani maç sonu ne olur ne olmaz. Hani handikaptır bilmem nedir goller. Paris'in iki.
Yani mesela bu söylediğin arka arkaya maçları sistemli bir kupon yap. En fazla bir tanesi olmayacak bence.
Bana da öyle geliyor. Beşiktaş'ın iki golü, Galatasaray Göztepe ilk yarı bir buçuk üst. Tek Galatasaray mı bir buçuk üst diyelim ilk yarı.
Evet.
Tamam. Galatasaray'ın ilk yarı iki golü.
iki iki de bitebilir o işin ilk yarısı.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin ilk yarı iki golü. Liverpool'un total üç golü. Beşiktaş'ın e, iki golü. Paris Monaco'da iki buçuk üst. Valla çok güvenilir maç var. Hangilerini seçelim bilmiyorum.
Sen sistem yapacaksın galiba.
üçe mi indirelim? Ya bilmiyorum yani üçte kalıyorsak, klasik üçte kalıyorsak gelin bunların en güvenilirlerini elenelim.
üçte kalalım ya.
Hadi gene Beşiktaş'ı geçelim. Galatasaray Göztepe ilk yarı bir buçuk üst diyelim. Hani Göztepe'de bir gol atar falan, ilk yarı bir bir biter.
De abi gönül rahatlığıyla ama korneri görürsen kornere dön.
Ona döneceğim. Liverpool'un üç golünü mü alayım Genco?
Bence iki handikap.
iki handikap Liverpool. Onu da aldım. Üçüncü maçımız Fenerbahçe'nin iki, ilk yarı iki golü olsun.
Evet olsun olsun.
Tamam.
Atar Fenerbahçe iki tane ama bıraktığımız gibiyse.
Galatasaray ilk yarı bir buçuk üst total. Fenerbahçe takım bir buçuk üst ilk yarı. Liverpool iki handikaplı kazanır. Böyle bir üçlümüz var ama programı da geri alıp izlerseniz gerçekten aralarda çok güvendiğimiz maç çıktı. Siz de onlarla belki değiştirebilirsiniz ikna olmadıysanız bu üçlüye. Ama bu, bu hafta sanki kazanç haftası gibi. Bol şanslar.
Maçlar da nefis.
Aynen.
Valla yapışacağız ekrana ya.
Evet bu, bu hafta e, sanki kazandıracak bir hafta olacak gibi. Herkese bol şans. Görüşmek dileğiyle.
Tuttur'un sunduğu İknaa sona erdi.
Tuttur baby, haydi Olsun baby.